Herkesin hayatında belli bir dönem vardır yaşamaktan keyif aldığı. Kendine zaman ayırdığı, işlerini bir kenara bırakıp telefonlarına dahi bakmak istemedi. Kendince yeni maceralara atılıp ya tatili ya da bir gezintiye gittiği. Ama bu yolculuklar her ne kadar güzel ve eğlenceli olsa da bazen sorunlarla karşılaştırabiliyor sizleri. Hiç bilmediğiniz bir yerde, hiç beklemediğiniz bir anda tepe taklak olabiliyorsunuz. Bu bazen de bir fırtınayla birlikte gelir size. Ve sonuç, hiç bilmediğiniz bir adada ve yalnız başınıza gözlerinizi açmanız. Eğer sizler de yalnızlıktan korkuyorsanız ve sürekli yanınızda birileri olsun istiyorsanız size bir abone ol tuşu kadar uzaklıkta olduğumuzu unutmayın. Canınız sıkılıp yalnız hissettiğinizde bu ve bunun gibi onlarcasını yayınladığımız kanalımıza abone olarak yalnızlığınızı bir nebze de olsa giderebilirsiniz. Mythwrecked Ambrosia Island başlıyor. Adını Rocky isimli oyunda duyurmuş olan minik bir İngiliz oyun firması olan Polygon Treehouse'un oyunu. Önceki oyunlarına benzer tarzda ele alınmış olan bu oyunda da macera bulmaca türünü net bir şekilde hissettiriyor. Konusunu başta da dinlediğiniz gibi baş karakterimiz olan Alex bir gün tatile giderken fırtınaya yakalanıyor ve gözlerini hiç bilmediği bir adada açıyor. Adada hiç kimse yok ve kolay kolay etkileşim kuramıyorsunuz etraftaki nesnelerle. Ama bu adada bir tuhaflık var. Karakterin görevler kısmına baktığınızda başlarda iki tane ana görevinizin olduğunu görüyorsunuz. Toplamda adada yaşayan sekiz kişi var gibi duruyor ve onlarla tanışıp eve gidebileceğiniz bir yol bulmanız gerekiyor. Ama bu sekiz kişi hiç de normal kişiler değilmiş. Bunu da ilerleyen kısımlarda göreceğiz. Yunan mitolojisinde yer alan tanrıların her biri olmasa da birçoğu bilinmeyen bir sebepten ötürü bu adaya hapsolmuş gibi görünüyor. Geçmişlerine dair de hiçbir şekilde bir şey hatırlamıyorlar. Bundan dolayı mitoloji severlerin dikkatini çekecek tarzda bir oyun olmuş. Yunan tanrılarını da merak ediyorsanız tam da sizlik diyebilirim ama bir yere kadar. Elçi Hermes'le başlayıp Zeus ve Hera'ya, oradan da aşk tanrısı Afrodit'e derken toplamda sekiz tane tanrıya yardımcı olup geçmişlerini hatırlatmaya çalıştığınız bir oyun. Aslında burada amacınızın tanrılara geçmişte yaşadıkları olaylarla ilgili hatıralarını bularak hafızalarını tazelemek ve bu hale nasıl geldiklerini çözmek. Oynanışa geçmeden önce tanrı tasvirlerine de bakmak istiyorum. Çünkü beni en çok şaşırtan yerin burası olduğunu söylemem gerekli. Çünkü tanrıları öyle bir tasarlamışlar ki sanırsın sokaktaki insan yani, ne desem bilemedim. Hatta Hephaestus'u öyle bir tasvir etmişler ki yolda görsem tanrı demem. Zeus ve Hera'nın oğlu olduğunu biliyoruz. Topal olarak da söylenir bazı yerlerde ama bana gerçekten görselleştirmeleri zayıf geldi. Eğer bunlar tanrıysa bizim bugün heykellerine baktıklarımız ne? Ha onlar da tamam bir yerde tasvir de bu şekilde olmak zorunda mı? Hadi onu geçtim, bir de Hades var. İmo yapmışlar oğlum adamı, yani ölüm tanrısı demeye bin şahit ister. Oyunun genelinde tanrılarla değil de mahalleden gençlerle oynuyorsunuz gibi bir havası vardı. Bunları yaparken de oyun genel olarak sadece bir diyalog havasında ilerliyor. Karakterlerin konuşma seslerinin de olmadığı ama anlık olarak konuşma esnasında ufak da olsa tepki seslerini çıkardıkları şekilde.
Başlarda bunu bir yere kadar dikkatle inceleyip her bir metni kaçırmadan tek tek okuyup anlamaya çalışsanız da ilerleyen kısımlarda sıkılıp geçme durumuna getirdiğini söyleyebilirim. Genel olarak her bir tanrı için ayrı ayrı baktığımızda bile hepsinin dinamikleri aynı. Öncesinde bir tanışma, kim olduğunu ve onların kim olduğunu anlama, ardından her birinin farklı isteklerini yerine getirdikten sonra onların geçmişlerine ait itemları arayıp haritada buluyorsunuz. Bunları da sahiplerine verdikçe parça parça geçmişe dair anılarını hatırlıyorlar. Ama bunu görsel olarak değil de yazılı olarak anlatmayı tercih etmişler. Sanırsın eşyaları getirdikçe vahiy iniyor gibi bir hava yaratmışlar. Şimdi harita üzerinde her bir tanrı için ayrı bir alan tahsis edilmiş. Kafanıza göre gidip laps diye giremiyorsunuz. Önce görevlerini tamamlamanız gerekiyor. Bunları bitirdikçe yavaş yavaş yeni tanrılarla karşılaşıyorsunuz ve döngü başa sarıyor. Tanrı görevleri dediysek de aklınızda çok da öyle ahım şahım şeyler canlanmasın. Mesela ilk tanrı olan Hermes'in yanına gidip tanıştıktan sonra sizlerden martıları beslemenizi istiyor. Veriyor elinize bir çuval yem, tek tek haritada olan martıları ellerinizle besliyorsunuz. Afrodit deseniz haritada mozaiklerin üzerinde yerine göre toz ya da yosunları temizletiyor. Poseidon da sunaklardan su çıkmasını istiyormuş. Ona yardımcı oluyorsunuz. Ama bir yerden sonra oyun kendisini o kadar çok tekrar ediyor ki anlatamam. Çünkü sekiz tane tanrı var ve her birisinin göstermelik olarak görevlerinin ayrı olmasına rağmen temelde her şeyiyle oyun aynıydı. Tanıştıktan sonra ilk görevi yapıp geliyorsunuz, ardından ikinci ve üçüncü görevlerde de aynı şeyleri istiyor sizlerden. Sadece yanına ilave olarak gizli itemları bulmanız ve anılarını hatırlatmanız gerekiyor. Oyunun geneline vurduğumuzda bunu sekiz farklı tanrı için her biri üç level'dan onlarca kez tekrar etmeniz gerekiyor. Bir de oyunda tanrı sayısı fazla olduğu için aynı anda bir bölgede birden fazla item bulmanızı sağlıyor ve bu itemların sahiplerinin kim olduğunu bilemediğiniz anlarla karşılaşabiliyorsunuz. O zaman da tek tek soruyorsunuz bu senin mi diye. Değilse yok bilmiyorum geçmişime ait değil gibi tepkiler verebiliyorlar. Oyunun ilerleyişinde en merak ettiğim karakter Ora ve Ambrosidex cihazı oldu benim. Çünkü böyle bir ortamda kendine göre teknolojik olup ortamdan bu denli bağımsız olan başka bir şey yoktu. Zaten oyunun başında bizi karşılayan ve nereden başlamamızı söyleyen de Ora olmuştu. Oyunun sonuna kadar kendisini taştan bir tanrı olarak görüyorduk ki sonunda öyle olmadığını bize gösterdi. Durum biraz karışıkmış o kısımda. Devamını anlatmam sizler için spoiler olur. Bir de cihaz var tabi. O da sağ olsun eliyle koymuş gibi belirlenen bölgeden tanrıların itemlarını çıkarıp almanızı sağlıyor. Üzerine bir de şunu da demem gerekli. Bu gizli itemlar haritada biz gittiğimiz zaman ortaya çıkıyor havasındayken görevi almadığımız zaman ortaya çıkmıyordu. Mesela elli defa geçtiğiniz bir yol düşünün. Oyunda sürekli kullandığınız. Siz görev almadınız diye o item sizde kendisini göstermiyor. Ne zaman ki o item'ı oyunun ilerleyişinde kullanmanız gerekti, o zaman elli birinci kez gidip oradan çıkarmanız gerekiyor. Neden bu kadar çok eleştirdin, oyunun hiçbir güzel yanı yok derseniz de ilerleyen kısımlarda değineceğim oraya. Birazcık sabredin. Her oyunda olduğu gibi burada da belirli bir birim var alışveriş yapmanızı sağlayacak. Evet, sağdan soldan item bulup görevleri yapıyorsunuz ama satın almamız gereken şeyler de oluyor. Bunu da oyun içerisinde yine sağda solda yetişmiş olan ambrosia meyvesiyle yapıyorsunuz. Gidip tek tek elle topluyorsunuz. Aynen, tek tek elle yerine göre yüzlercesine sahip olmanızı gerektirecek itemları almak için topluyorsunuz. Bence bunun hakkını veren tek yer Hermes'ten portal kapılarının anahtarlarını aldığınız zaman.
Gerisi yersiz. Başlangıçta güzel bir farm yaptıktan sonra tüm portal kapıların anahtarlarını alırsanız fast travel için kapıları bu sayede açabiliyorsunuz. Diğerlerinden pek de bir şey almanıza gerek yok gibi görünüyor. Ha tabi aldıklarınız ufak tefek şeyler kazandırıyor size ama hikaye anlamında değil. Oyunun yapımcıları da benzer şekilde düşünmüş olacaklar ki o kadar meyve koyduk, bunu da bir yerde mecburi olarak kullandıralım deyip en sondaki birkaç tanrının gizli item'ını haritaya gömmek yerine Poseidon'a bırakmışlar. Ondan da bu meyveyle takas ediyorsunuz. Sonrasında oyunun hikayesini bitirebiliyorsunuz. Bir de oyunda gece gündüz kavramı var. Sürekli bir yerlerde oturma alanı oluşturulmuş. Ne kadar oturmak isterseniz de ona göre zamanı seçebiliyorsunuz. Karakter zaten acıktım, susadım, yoruldum diyen birisi değil. Sürekli koşma tuşuna bastığınızda yeterince güzel tepkiler verebiliyor. Hatta oyunun başında kendisi adaya düştüğü için üzgün ve korkmuş görünse de oyunun ilerleyen kısımlarından gayet de mutlu bir hava sergiliyordu. Oyunu bitirmek demişken son itemları da almak için azıcık farm yapmak isteyebilirsiniz. Bunun içinse Ares'in arka bahçesindeki alanlara meyve tohumlarını ekip ağaç olduktan sonra toplayarak gerçek anlamda zaman kazanabiliyorsunuz. Tohumu ektikten sonra iki gün içerisinde büyüyor ve size tek bir ağaç elli meyve veriyor. İlk tohumu Ares'ten almanız için de yüz meyveye ihtiyacınız var. Bunu da sürekli oturduğunuz yerde günü ileri sararak yapabiliyorsunuz. Şimdi geldik yorumlar kısmına. Neden bu oyunu oynadım? Özellikle gideyim de bu oyunu oynayayım dediğim bir oyun değildi. Ama karşıma öyle bir ekranda çıktı ve dedim ki of, bu kadar ödül aldıysa kesin oynanır. İlla ki vardır bu oyunda bir şey dedim. Ödüllerin içeriğine tek tek bakmadım tabii ki. Ha şimdi ha sonra ha birazdan derken oyundaki tüm dinamikler aynı olmasına rağmen bir şekilde sonunu görmek istedim. İsteyenler varsa da normal bir şekilde oynarsanız sekiz saate hikayesi bitiyor. Bunca geçen zaman içerisinde ana karakterimiz olan Alex'le birlikte sadece yürüdük ve basit bir etkileşim tuşu kullandık. Üzerinde bir de kamera ayarı yoktu. Her pencere için sabit kamera açısıyla oynuyorsunuz. Bir de tanrılardan aldığımız bazı mühürlerle haritanın kapalı kısımlarını açarken azıcık bulmaca yaptık. Olay sadece buydu. Oyunun tamamını düşündüğünüzde sadece son kısmında iki şeye şaşırdım. Biri bir ihaneti affetme sahnesi. Diğeri de Odin'in hikayenin başından beri bizimle olmasıydı. Spoiler niteliği görmediğim için söylememde sakınca yok bence. Aranızda oynayıp da sevebilen var mı? Bunu gerçekten merak ediyorum. Ben oyunun almış olduğu ödüllere bakmaya gidiyorum. Sizler de bu sırada abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.